Çeviremiyoruz ki öyle. Öldün. Demiştim öldün diye.
Aynen öyle diyorum abim.
Cızırtı geliyor.
20.
<laughs> Bu espriyi duyan intihar ediyor ama. Oğlum ne işi var bu adamların burada? Miraç gel gel Miraç neredesin?
Ama çok öldüm abi ben.
He pardon.
Behind you.
Söyle kimin için atıyor bu yürek? <laughs> Doğru.
Biri merdiven baksa artık.
Pushing.
Ben bakıyordum ya kardeşim, vuramadım ya. Pardon, özür diliyorum.
Yok ne özür abi, estağfurullah.
Kamey kamey.
One mid, one me. B. Üf. Çok iyi daldım. Eline sağlık.
Eyvallah kardeşim.
And one lower tunnel.
<laughs> Öldü.
Üstümdeki sen miydin?
Pardon kardeşim ya.
İlerlemedim de sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Wolf Team büyüktür
Tunnel.
Sevmiyorum.
Zula abi.
Tabii ki.
Lower tunnel, last one. 70 HP.
Abicim.
He has no up.
Long bakıyorum, short bak abicim.
Tamam abiciğim. Bakayım. Short short short. Flash atıyorum. Attım. Gitmedi.
Oy kafayı.
Pardon kardeşim pardon. Aldım AP'ni aldım. Al, al.
Hiç sıkıntı yok. Kafayı tam tek attı.
Atayım mı AP? Al kardeşim.
Yok yok, AK oynayacağım.
Al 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 kardeşim.
Yok yok,
AP al.
AK'yi veriyorum.
Should we go B?
Watch lower tunnel. The one lower tunnel.
Geldim geldim gel gel.
Yok abi, AK var, hiç sıkıntı yok vallahi bak.
Al kardeşim al al kardeşim. Al al. Flash var mı flash?
Yok vallahi almadım ya.
Arka lan. Gördün mü? Tek attım adama. Bak.
Neler.
Bak shot.
Long bakıyorum.
Nice.
Sana bir şey diyeceğim.
Yaptım.
Ben hile kullanıyorum kardeşim. Ekle ama istersen girelim.
Emin değilim ama.
Hileyim oğlum.
Left side. On the left at the double door.
Yalandır ya abi hani.
İzle kardeşim, açayım gör.
Yok yok. Değil. Sıkıntı yok.
Çocuk inanmıyor mu? Ghost olabilir mi acaba? Tunnel tunnel. Bak nasıl vuracağım şimdi.
Ne yaptın abi? Efendim?
xantares tanıyor mu?
Hayır.
Woxic?
Hayır.
Unlost?
Kim?
Unlost.
O ne?
Unlost. Unlost.
Unlost'u tanıyorum.
AB.
Yayın bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanetsiniz. Sağ olun, var olun. Kanka onu bunu geç. Woxic'le xantares'i hakikaten tanımıyor musun?
Yani hayır. Yani bilmiyorum.
İmor'u tanıyor mu?
Efendim?
İmor.
Hayır.
Berk Riptepe'yi tanıyor mu?
Evet. Bunlar e-sporcular.
Berk Riptepe sporcu ya.
They're flashing me. They're A. All A.
Yazık kafana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha. Amına koydum 3 tane pres nedir lan piç?
Ne diyorsun lan?
Pardon kanka, elim... Ya ben de tik var, kusura bakmıyorsun değil mi? Bir selamünaleyküm deyince benim otomatik aleykümselamdan Berkay Orospu çocuğu diyorum.
Ne var sende? Hı, tamam.
Özür dilerim ya, senlik bir zaten senin adın Berkay değil, Furkan.
Hı hı.
Nereden bildim ama adını?
Çok iyisin sen.
Ya.
Short.
Türktün değil mi bro?
Yok kanki, yabancıyım ben.
Abisi geldi ama. O ne lan?
Yazık kafana.
Bana öyle adamlar lazım.
Yazık kafana.
Bunlar %100 ghost yalnız. %100 ghost. %100 ghost. %100 ghost.
Baksana, senin şu anda bize adam bırakmaman lazım. Normalde 20 elde 30 fırağı zaten hilesiz adam da atıyor.
Kanka ne anlatıyorsun ya?
Haksız mıyım?
Sus artık. Tamam anladım he.
Hı hı.
Niye ghost diyorsun oğlum?
Sen yayında mısın bir de?
Evet. Ben yayıncıyım. Şu an 10 kişi izliyor beni.
Öyle mi?
Herkes sana laf ediyor yani, söyleyeyim sana.
Hepsine selamlar.
Aleykümselam.
Twitch ismin ne?
Benim mi?
Takip ederim seni. Hı hı.
Maraz Ali.
Tamamdır. Oyun sonu girin de takip edin ya. Yardımımız dokunsun.
Kaçır ya bir de. <laughs> Tamam. Ne?
<clears throat> Oruç tutuyor mu? Oruç tutuyor mu oruç? Miraç. Miraç. Oruç tutuyor mu Miraç? Miraç.
Tutmuyorum.
E madem tutmuyorsun niye Ramazan ayında küfür etmek istemiyorsun?
Zaten küfür etmem.
Ne?
Zaten küfür etmem.
Middle. 30.
O ne oğlum, kafama vurdu. Neler yaşanıyor lan orada?
Yazık kafana.
Ha.